Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırtasiye alışverişimi paylaşacağım. İşten geldiğim için hemen çekmek istedim. Çünkü herkes çekti artık kırtasiye videolarını. Ben BİM'den, Migros'tan bir de A101'den ufak tefek şeyler aldım. İşime yarayabilecek şeyler. Okula gitmiyorum ama yani işime yarayabileceğini düşündüğüm şeyler aldım. Biliyorsun okul zamanı açıldığında kim kırtasiye eşyalarını sevmez ki? Bakalım neler almışım. Öncelikle A101'e mi baksın? Yok, BİM'e bakalım. BİM'den öncelikle şöyle bir post seti aldım. Çok tatlı. Şöyle bir post seti aldım. 35 TL'ydi arkadaşlar bu. Ondan sonra evet, şöyle bir şey aldım. Ne derler buna? Ne diyorlarmış? Ataş, klips ve ataş seti. Bu ataş seti üçlü. Çok uygundu bunun fiyatı. 17,5 lira. Bunlar ne işime yarayacak arkadaşlar? Resim yaparken defterlerin sayfası habire kendi kendine kapanır ya sürekli. Ya da kitapların böyle açarsın kapanır. Onları böyle tutturmaya yarıyor. Çok tatlı. Üstelik de eğer resimle ilgileniyorsanız bilirsiniz. Duralit'in üstüne takabilirsiniz. Kağıt sıkıştırabilirsiniz bunlarla. 17,5 lira çok uygun. Kırtasiyelerde bir tanesi daha pahalıya geliyor. Şöyle üçüncü ürünüm de şöyle bir set. Çok tatlı yaldızlı bant seti. Bu da 27,5 liraydı. Şöyle. Ondan sonracığıma şöyle çok tatlı bir jel kalem aldım. Şeyden, BİM'den. Taşlı çilekli kalem mi bu? Hayır, tren tükenmez kalem mi? Evet. Bu 24,5'tu arkadaşlar. Çok sevimli, çok tatlı. Ajandama bir şeyler yazarken kullanacağım. Ve ince uçlu. Yani çok ince uçlu. İğne uçlu değil ama ince uçlu, yine de ince yazdığına inanıyorum. Çok tatlı. En sevdiğim renk olan lila aldım. Bu kapağı da bir tek bunu buldum arkadaşlar. Bunu aldığımda kapağı yoktu. Aradım taradım, bunu buldum. Bunu da kalemi almışlar herhalde, değiştirmişler. Böyle. Bu da dediğim gibi 24,5'tu. Sırayla gidelim. Şöyle çok tatlı da bir kalem aldım. Çilekli kalem. Bu eğlenceli versatil kalem oluyor herhalde bu. 11,5 lira. Şöyle çok tatlı, böyle yandan açılıyor. Neydi? Böyle miydi? Heh. Böyle aşağı indiriyorsunuz. Çok tatlı bir çilekli kalem aldım.
Şöyle. Ondan sonracığıma sanırım son olarak Bim miydi? Evet, Bim miydi galiba. Şu kalemi aldım. Çok tatlı. Pembe ve mor. Benim renklerim. Şöyle yine yandan açılan bir mekanizması var. İçinde çok tatlı pembiş taşlar var. Evet arkadaşlar, bu da 9,5 liraydı. Ve ben iş yerimin oradaki BİM'e gittiğimde sadece bu aradığım ürünlerden bu ikisi kalmıştı. Bu ikisini neyse ki bulabildim. Bu 9,5 lira. Bu da 27,5 sanırım. Evet. Yok, 24,5 aynı. Sonra Migros alışverişime geleyim. Şöyle bir dörtlü Rotring set. Aklım kaldı. Sonra da gidip almaya karar verdim. Şöyle. Bu set indirime girdi. Migros kartla. Kasada çıkartabilirsiniz. Bu kalem normalde 90 liraydı. Ama Migros kartınız varsa 70 liraya geliyordu. Ve gayet uygun ve yani ben Trendyol'dan da baktım. Hani uygunsa bu seti almak istiyordum. Baktım çok daha pahalıydı. Yani çok güzel ya. Ve bunu şu an neyse videonun sonunda açalım. Açıp bakacağım birazdan. Ve sonra yine aklımın kaldığı bir şey, uçlu kalem. Bu Faber-Castell'in uçlu kalemi 07 Edge mesela deniyor, ne bilmiyorum. Ama yani bende çok normalde uçlu kalem var. Bir de almam diyordum ama şu uç kısmı beni çok çekti. Çok hoşuma gitti. Bu da yine indirimliydi. 100 liraya aldım ben bunu. Ya da 110 liraydı. Öyle bir şeydi arkadaşlar. En son baktığımda Trendyol'da da düşmüştü fiyatı. 135 liradan yine aynı fiyatlara düşmüştü. Dedim Trendyol'dan alıp sonrasında indirime girdi aslında. İşte. Bu kalemi de çok beğendim. Koyu yeşil, haki yeşili gibi. Ve son olarak alışverişim A101'den şöyle çok tatlı ikili defter seti aldım. Bir defter bu renk, bir defter bu renk. Bu çok tatlı. Sanki hani yurt dışında olur ya kompozisyon defterleri. Böyle ince. Genelde burası siyah falan oluyor. O defterlere benzettim. Böyle biraz nostaljik de bir havası var. Çok tatlı. Bu defter de 25 lira olması lazım sanırım. Bakalım. Bu defter 35 liraymış arkadaşlar.
Ama olsun. Ben bunları ajanda niyetine kullanıyorum. Çantama atmalık. İki tane defter aldım A101'den. Başka da bir şey almadım. Son olarak da bu defter. Bunu şu an açmak istiyorum. İçini merak ediyorum çünkü. Bunun içinde 40 sayfa kareli, 40 sayfa çizgili, 40 sayfada noktalı sayfalar var. Aslında bunu da ikinci gidişimde aldım. Birinci gidişimde de siyah beyaz bir modeli vardı. O da çok hoşuma gitmişti. Gördüğünüz gibi böyle lastikli, tam bir ajandaya benziyor. Şöyle. Şurada bir indeks kısmı var. Çok tatlı. Tam bir ajandaya benziyor. Çok hoş. Elimdeki ajandam bitince bunu gelecek senenin ajandamı yapabilirim. Şöyle. Aklıma gelmişken şunu da açmak istiyorum artık. Nereden açabilirim ki bunu? Şu makas aldım geldim, bakalım hangisi işe yarayacak. Aslında bu çok keskin ama. Hiç bu açacak kısmı da yapmamışlar. Bunu da açamayayım. Neyse ya, yırtacağım artık, açılmıyor. Resmen yapıştırmışlar. Ah, sonunda. Ay çok tatlı. En sevdiğim renk. Böyle incecik bir ucu var, iğne uç gibi. Keçe uçlu arkadaşlar bunlar. Çok tatlı. Şöyle yazı yazayım şuraya bakayım. Çok tatlı yazıyor arkadaşlar. Diğerlerini de deneyeyim. Şuraya. Yeşille de yazalım. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle de zil yapayım yeşille de. Zil sesini aç diye. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Mor, mor, pembe, mavi ve yeşil renkli. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkürler. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Video fikirleriniz varsa aşağı yazabilirsiniz. Bu kanalda genelde hobilerimden bahsediyorum.
Resim yapıyorum. Bir şey yani kil yapıyorum bazen. Ondan sonra en çok resim yapmayı seviyorum. Ajanda tutuyorum. Bu kalemlerin çoğunu da zaten ajandam için aldım. Bir de resime hani kalemleri falan da işte resim için aldım. Uçlu kalemleri falan resim yaparken bana motivasyon olsun diye. Çok tatlı değiller mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Siz hangilerini aldınız? Hangi marketten alışveriş yaptınız? Uygun muydu sizin için? Sanki bu sene çok pahalıydı her şey tabii ki de. Gitgide her şey çok daha pahalanıyor. Siz neler aldınız? Ben okula gitmediğim halde bunları aldım kendime. Çok tatlı şeyler, dayanamadım. Ama doğum günüm yaklaşıyor. Kendime bir doğum günü hediyesi vermek istedim aslında. Nasıl? Aldıklarımı beğendiniz mi? Videomu beğendiniz mi? Yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Teşekkürler her şey için. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.